Merhabalar arkadaşlar, ben Nalan Yılmaz, Bilişim Teknolojileri Öğretmeniyim. WordPress dersleri 3. serimizde sizlerle WordPress admin paneline nasıl, hangi yöntemlerle giriş yapacağımızı anlatacağım. Bunun için öncelikle makinamızda host hizmeti, sunucu hizmeti verecek olan xampp sunucusunun çalıştığını emin olmamız gerekiyor. Dolayısıyla önceki derslerde anlattığım üzere C'ye yüklediğimiz xampp klasörüne giriyoruz ve aşağıdaki xampp kontrol dosyasını çift tıklayarak xampp sunucumuzun başlamasını sağlıyoruz. Şu anda başladı sayılmaz. Sunucumuzu, Apache sunucumuzu ve veri tabanı yönetim sunucumuzu start diyerek ikisini de açık hale getirmemiz gerekiyor. Bakın ben de 80 portundan Apache işlem geliyor. Sizde eğer farklıysa o numarayı aklında tutmanız gerekiyor. Şu anda Apache xampp sunucum aktif. Ben bunu kapatıyorum. Kapattığım zaman diğer Windows tabanlı programlarda olduğu gibi RAM'den silinmiyor sunucu. Aşağıda bakın arka planda çalıştığını göreceksiniz sunucunun. Üzerine sağ tıkladığımız zaman Apache'nin ve MySQL'in çalıştığını göreceksiniz. Buradan quit yapmanız, yani sunucuyu kapatabilmeniz için bunları stop ve stop diyerek kapatmanız gerekiyor. Hatırlatırım. Şu anda xampp sunucumuz açık ve ben site klasörüme giriş sağlayacağım. Nasıl yapacağım? Tarayıcımı açıyorum. 3 farklı yöntemle girebilirsiniz. Localhost çalıştığım sunucunun adı. Yani xampp üzerinde ana sunucunun adı. Slash dedikten sonra arkadaşlar klasörümün ismini yazıyorum. Klasörümün ismini nereden biliyorum? Hemen açalım. Buraya ben rastgele site demedim. Bakın xampp'ın altında bir önceki videoda htdocs altında çalışacağım site klasörümü hazırlamıştım gördüğünüz gibi. Aynı anda farklı farklı klasörler yaratarak htdocs klasörü altına ve her yarattığınız klasörün içine WordPress dosyalarını yükleyerek her biri aynı anda farklı farklı web siteleri tasarlayabilir, kullanabilirsiniz lokalde. Şu anda ben bir tek siteyle çalışıyorum. Adının da site olduğunu buradan görüyorsunuz. Siz de aynı yöntemle sitenizin yaratıp bu ismi localhost'tan sonra yazabilirsiniz. Şimdi birinci yöntemimiz login diyoruz arkadaşlar. WP-admin paneline girebilmek için enterladığımız zaman panele girmemizi sağlayan kullanıcı adı ve parola girmemizi sağlayan kısım geliyor. Birinci yöntem bu. İkinci yöntem, Admin diyoruz. Enter'lıyoruz. Yine aynı sayfanın geldiğini, refresh olduğunda geldiğini göreceksiniz. Bir üçüncü yöntem ise arkadaşlar, ki en fazla kullanılan yöntem bu, wp-admin diyoruz. Wp-admin diyerek yine aynı şekilde WordPress panelimize giriş için gerekli olan kullanıcı adı ve parola giriş sayfasının geldiğini göreceksiniz. Bu üç yöntemin herhangi birini kullanarak WordPress'e girebilirsiniz. Şimdi ben ikinci videoda yarattığım kullanıcı adımı ve şifremi girerek yönetim paneline giriyorum. Bu kadar. Bir sonraki videoda sitemizin ayarlarını, daha doğrusu yönetim paneli ayarlarının nasıl yapıldığını ama ondan da önce kullanıcı ayarlarının nasıl yapıldığını göreceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.